Zalim. Tek başına da amcaoğlu babası yanında olsaydı.
Bunları paramparça etmişler.
Eyvallah. Tamam. Bu kancık nasıl gevezedir? Evet arkadaşlar, yine bir sabah arkadaşlar. Gidiyoruz otarmaya. Tamam oğlum. Evet. Ne? Hiç de akıllı. Eskisi gibi değil zalim. Daha akıllanmış. Eskiden. Biz özel. Hadi. Daha dakika. Zalim. Evet arkadaşlar, böylece, böylece geldik otarmaya arkadaşlar. Koyunlarımızı otlatacağız. Evet arkadaşlar, mısırlara koyduk gördüğünüz gibi. Burada dikenler var arkadaşlar. Şu, şu dikenleri. Hepsini şey yapıyorum. Koyunların yününe girdim arkadaşlar, sıkıntılı oluyor. O yüzden işte böyle.
Evet arkadaşlar, böylece videoyu fazla uzatmayalım arkadaşlar. Evet, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.